Kanka seni ben kesmedim de. Ya Ateş şey dedi.
Benim bombacı olduğum ortaya çıktı zaten. Ve
Ben
Seri katil seri katili kesmiş.
Ve HS de oyunu
senin şey
Ver zaten
şey yaptı, suçladı. Çok saçma.
Abi bir dakika söyle.
DH ile benim üstümde bir suspect vardı.
Kanka tamam. Tam söylüyorsun konuşayım ben de.
Tamam geçmiş el ya, uzatmayalım.
Oyunu takip etmedim. İlk el rol de kullanmadım. İkinci el Ateş Nehir'de de ES'yi kes dedi. Sorgulamadım ben de. Kestim yani. Öyle yani. Üçüncü elde de zaten
Musti.
Özgür sadece konuşuyoruz, tartışmıyoruz ki.
Craft bastım. Yok söylüyorum ben de.
Oyun dönüyorsun.
Ben takip etmedim oyunu.
Yok olabilir.
Olabilir ya. Biz az önceki oyun ya çok birbirimizi safe'ledik.
Hayır bak bir de ilk el ben çıkamadım ya. Şimdi katilim çıkamadım desem acaba yanlış anlaşılır mı diye düşündüm de. Çıkamamıştım çünkü. Kill almamıştım. O da garip geldi. Yani yine mi kanka ya?
Evet ben dünkü büyük başarısından dolayı tuzakçı olarak bir tuzakçı koruduğu için DH'ye verdim.
Abi vermezsin de zaten seçiliyordu.
D unutma benim oyumla seçildi.
Bu arada Redkit ve Haloda'yı ilk öldü.
Aynen o ikisini de kesmeyin. Onlar zaten birbirini kesiyor.
Evlerimiz çok yakın ya.
Domates.
Biber.
Kara lahana olacak.
Abu.
Lahana. Ah be.
Tüh.
O Sadık Başkanım.
Güzel.
Benim kendimi sevdiğim ya.
Söyleme
Bir tane bilinmeyen çıkıyormuş şimdi oraya.
Büyücü bu arada. Kesin asıl.
Veysel o deme. O kişi o kişi deme.
Deli olabilir misin Sadık?
Hayır.
Ama safe de olmuyorsunuz. Hadi bakalım.
İyi.
Neyse SYK gitmiş.
Yine mi aynı senaryo?
İyi olmuş.
Oo.
SK'lar hep başta eğleniyor ya.
Dejavu.
Low'lar.
Nasıl tutturuyorlar?
Dejavu.
Ne kadar love ya. The Void başkan sende.
Tamam. Evet. Tuzağa bastım. Polis tuttu. Diyen. Evet kavuşu.
Polis.
Polis tuttu. Şimdi Sadık. Söz sende.
Haloda'yı kendi rolünü söylesin.
Sen kötü mü görüyorsun?
Evet, söylemezse asalım.
Sadık rolümü biliyorsun. Niye şey yapıyorsun ki yani? Büyücü demenden zaten.
Tamam doğruladı.
Halo dayı kendini kanıtlayabilir misin?
Survivor
Survivor.
kalkanı mı fırlatıyorsun? Nasıl kanıtlayayım kanka?
Sadık. Ne görüyorsun?
Tamam, ben de Survivor görüyorum zaten. Ama iyi mi kötü mü bilemem.
Tamam.
Ya elinde kitabı olan bir Survivor.
Bir dakika. Evet Craftmere.
Şimdi bir Survivor'ı ben asmayacağım. Bir köylü olarak Halo dayının bize çalışacağına inanıyorum. O motiveyi görüyorum onda. Şimdi ben çok daha tuhaf bir şey söyleyeceğim.
İnanmaya devam et.
Koyu pembeye gittim, tuzağa bastım. Koyu pembe sen ne yaptın bu el? Hı?
Evde dur.
Evde durdun. Tamam. Doğru. Büyücü arkadaşlar. Şimdi bir Halo dayıyı mı asmak var, büyücüyü asmak mı var?
Harbi mi?
Ben büyücü değilim.
Kimseye asmayacağız bir dakika. Evet Redkit.
Graf ispiyonlarken nasıl tuzağa basıyor?
Boş ver onu. Info var mı?
Ben büyücü değilim.
Sarılı ispiyoncu mu?
Evet ver.
Başkanım,
Sarı ispiyonladı. Evet ver.
ben bugün Özgür'e gittim rol kullanmak için ama ölmüş.
Allah Allah. Pembe. Koyu pembe. Ne yaptın sen bugün?
Ben büyücü değilim.
Ne yaptın bugün?
Ne?
Survivor'ım ben.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Bak sen şu.
Allah Allah.
Bakın evden çıkıyor mu çıkmıyor mu diye sordum.
Ya
Ben ispiyoncuyum. Büyücüyü ben ilk oyumu da verdim.
Evet.
Tamam.
Kendisini savunabilir.
Craft büyücü görüyor. Sadık sen büyücü mü görüyorsun Survivor mı?
Survivor ya.
Büyücü köye mi çalışıyor? Yani tam olarak onun şeyi ne?
Yok, büyücü hain.
Kendine çalışıyor.
hayır. Ama şimdi şöyle düşün. Belki kendisi katil.
Peki Kral, büyücüye bir şans verip kırmızı denemesini söyleyelim mi?
Yok yok. Yok yok, sen bana güven.
Kırmızı?
Tamam. Craft kendi kırmızı denetlemek istemiyor.
Benden mi bahsediyor?
Yok sen değil.
Evet, Kral kırmızı olabilir bu arada, haberiniz olsun.
Hayır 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 Sadık, siz bana güvenin. Neden olduğunu oy verin, göreceksiniz.
Tamam.
Abi belki deli olabilir.
Ama Survivor diyorsun. Yani son mavi sensin.
Ee,
Yani her türlü mavi asacağız burada ya. Seni asacağız ya Halo'yu.
Survivor zaten şey köyden.
Yok, Survivor hainlerle oynuyor genellikle.
Hayır köyden.
Survivor'ı köylü diye biliyorum. Yani
Ya içinde bir
Tamam da
köye çalışıyor.
kötü yaşıyorsa,
hainlerle oynama ihtimali var.
ya içinde bir kırmızı yaşıyorsa Survivor'ın.
Aynen. Ben mesela Survivor oynarsam hainlerle oynarım.
Ben Halo bak seni nasıl kurtardım gördün mü? Seni ipten aldım. Ona göre köylülere çalış.
Sadık.
Krab kırmızı bu arada, bilginiz olsun. Değil mi? Anladın sen.
Ben de katile verdim oyumu.
Zaten HS büyücü katil.
DH niye bana oy veriyor?
HS artı Krapnir. İki hain.
Aynen. Aynen.
Abo.
Bir dakika, suçlamışlar.
Veysel.
Tamam, anladım. Krab aynen. Aa!
Oğlum ne
Oyun bitti.
Aa,
suçlanması, oyun bitti.
Oha.
Oha!
Aga bir dakika.
Özgür'ü ilk turdan öldürdüler ya.
yok artık.
Bir dakika, bu oyunun klibini almamız lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Direkt olayı anlatıyorum tamam mı?
Oha!
Var var.
Sadık, Sadık olayı anlatıyorum.
Çok iyi. Evet.
Benim Doğu gitti nehri kesti.
Nehir gitti beni kesti. Craft da geldi. Benim doğuyu ispiyon şey yaptı. Bir yer belli etti.
Neyse.
Oyun bitti.
Onu boş verin de. Veysel abi niye meta yapıyorsun?
Nasıl meta?
Meta yaptın.
Nasıl?
Büyücü dedin.
Büyücü değil.
Tamam.
Yalan söyledin. Yeşilsin.
Tamam hain kendisine büyücü dedi. Ben de büyücüdür o zaman dedim. Asın dedim.
Yok. Bu metaya giriyor abi.
Ya o meta'ya girmiyor. Ben hainin
Giriyor abi.
Bir dakika, oyun ilk elden bitti.
mavrasını destekledim.
Böyle bir şey olabilir mi? Ve HS Survivor'mış.
Harbi ya.
İkinci el değil abi,
Halı dayı.
Ben daha dedektifliğimi kullanamadım.
birinci elden.
Efendim?
Hep yenge yüzünden.
Bu oyuna klip alın ya.
Biz gittik yengeye kesiyoruz. O da gidiyor bizi kesiyor. Oyun ne kolay bitti ya.
Çok şaşırdım bu arada.
Ben kendime verdim. Haincinin yalanına ortak olduğum için kendime oy verdim.
Oyun başladı mı? Ne kendime verdim?
Yok böyle bir oyun ya.
Şey,
Başlıyorum.
Başlatma başlatma
Nehir düşmüş bu arada.
Yok.
dur dur.
Dur nehir yok.
Mr. Rao geldi de biriniz müsaade etsin de.
Bu arada yine bu tarz bir şey olursa deli olma ihtimalini şey yapalım. Göz önünde bulunduralım. Hayır yani eğer
Yok Veysel abi şu an ayıp etti yani.
Craft Nehir'i çeksenize. Feign odasındaymış düşmüş.
Tamam.
Ben burada yayımı izliyorum. Ne zaman girebileceğim odaya?
Şey, Musti geliyor mu? Müsaade veriyor mu?
Hı hı.
Oynayacaksanız çıkarım.
O zaman Mustafa yok yok
Bu arada
Ben çıkıyorum.
sen kalırsın.
benim yerime yok yok bir dakika. Benim yerime gelsin.
Ben oynamayacağım oynamayacağım.
Hayır hayır diyorsun ya ne ya?
Ada tur. Yok ben oynamayacağım.
Ya bir gidip bir geliyorsunuz. Sıkın.
Ada tur.
Ben FIFA giriyorum. Craft sana devrediyorum.
Ado.
Hı,
Ben Craft'a uyarı bir verdim haberin olsun.
tamam.
Dıhıyın. Çıktım.
Oyun çok iyiydi bu arada. İlk elden bitti.
Ben çıkacağım çıkacağım.
Çıktım çıktım ben.
Harbiden.
Özele bak Özgür.
Oda ismi ne? Oda ismi.
Ozgur.
Gördün mü Özgür?
Adama bir klip aldın mı?
Hı.
<laughs> Çok iyi.
Komikti.
Evet, bayağı iyi.
Ya bana güven diyorum. Oy ver diyorum sana.
O kadar
Sen
Sen ne sen izci mi gördü onu?
şaşırdım ki.
Demek hain diğeri de şeydi.
kırmızı izci görüyorum.
SK'yı kesmiş.
Hayır, kırmızı izci görüyorum. Bana diyor ki ben maviyim diyor. Çıkmadım diyor. Ben de dedim bari madem mavisin o zaman ortak olayım sana. Beytine ortak olayım.
Abi hayır ben sana DM'den şey yazdım. Survivor dedik falan diye. Görmedim. Sonra sildim.
Kim çıktı?
Mustafa'nın yerine Ado girdi ya.
Ha, Rakoş kim?
Yok yok Mustafa değil ya. Şey girdi. Mustafa Raul geldi.
Rakoş kim? Burada mı?
Raul. Evet ben.
Ha, oyundaki adın Rakoş değil mi?
Evet.
Krafo da sen de başlayabilirsin.
Tamam.
Ado gelsin ya benim yerime.
Sen çıktın mı?
Ben oyundayım sonra çıkacağım. Çıkabilirim yani.
Ha yok yok. Ado zaten şey chatte kendine oturuyor. Bir şeyler de atıştırıyor. Sen devam et ya.
Tamam.
Başlatıyorum. Başlattım. Alt taptak olmayın.
İnanılmaz ya gerçekten ya. Yine mi ya? Bıktım artık ya.
İnanılmaz bir rol.
Gün boyu farklı bir rol görmedim kanka, öldürsenize beni.
Vers en Vers.
Ha
En sevdiğin sebze ne?
kanka kivi. Sebze değil ama kivi olsun.
Sebze dedim.
Ya sebze mi dedin?
Brokoli değil mi?
Ver, ben sana verdim oyumu.
En sevdiğim sebze, ben sebze mi severim?
Bu arada daha oy vermedi, ben verdim. Şu an vers ben bunu verdim.
Ben Kaos'ya verdim ya.
Craft çok marble atıyor.
Ben bu arada
Ben de Sukuna'ya verdim. Ay Kausa'ya verdim.
Ben de verdim.
Eyvallah eyvallah.
ben bu arada Red Kit'e oy verdim, haberiniz olsun.
Bir dakika, şimdi Craft'a verilmese eğer karışık mı seçecek yoksa direkt Craft mı?
Oy çoğunluğunu aldı.
Craft şu an net aldı evet. Atlaya basın o yüzden.
Ben böyleyim, net alırım.
Kraf sen valla başkan olunca hain oluyorsun.
O değildi. Geçen oyun nasıldı ya? Ben hala şok içerisindeyim. Tam dedim Craft suçladım.
Ne var işte?
Bir baktım oyun bitti. İlk defa böyle bir şey yaşadım. İlk elden oyun bitti.
Ben direkt söyleyecektim oyun bitti diye de. Dedim belki ben mavilerden biri şeydir, büyücü falandır.
Niye sen ölmüş müydün?
O piti piti karamelli sepeti.
Ben ölmüştüm. Ben diyorum ya doğum gitti, nehiri kesti, nehir geldi beni kesti.
Hayret, Nehir beni kesmemiş ilk defa. Ben ona şaşırdım aslında.
Oyunu ben kazandırdım zaten diğer oyunu farkında olmadan ya.
Ado sen oyunda mısın?
Hayır.
Ha tamam. Chat'te gördüm de.
Aa,
Yine beni yapma.
Craft ölmüş.
Oo.
Dosya.
Başkanım Ateş Nehir safe.
Abo.
Başkan ölmüş. Abi başkan fokusu sıkmadı mı sizi?
Başkanım.
Ha başkan dedim yayıncıya atacaksın. Yayıncı zaten kesemiyorlar.
Ha, bu arada fokustur bu yani. Bak her el başkan olan kişi ölüyorsa bu fokustur yani bunun adı. Bunun adı öldürmek değildir kanka.
Neyse başkan.
Yo ya ben
Bunlar da fokus değil ya. Hemen hemen mevzuya giriyorum. Bunda da fokus değil. Ben böyle oyalarım deyince kıskandım, ben kestim.
He.
Ya kıskandım.
O zaman yeni başkanımız sensin Redkit.
O zaman yeni başkanımız sensin.
Tabii ki de tabii. Başkanlığı elime aldım. Yemyeşilim. Özgür.
Redkit ben Craft'a gittim. Sen benden önce davrandın.
Hı hı. Nasıl ya? Çalmaya mı gittin sen de?
Yok yok. Tuzağa bastım ben. Tuzakçı söylemesin.
Ha. Nehir?
Sukuna kırmızı gözüküyor. Yani suçlayıcı var mı bilmiyorum ama ya da ben deli miyim bilmiyorum ama kırmızı gözüküyor.
Tamam. Kill çıkmadı. Aklımızda tutalım. Halo.
Bu gece tutuldum.
Kavuse.
Bir izci, bir gözcü, yani ben de birini falan gördüyse direkt suçlayıcı şey atabiliriz.
Tamam ver.
Başkanım, şimdi ben rol claim vermeyeceğim de ben bugün Nehir'in evindeydim. Nehir'e bir kişi geldi gördüm. Ama kimin geldiğini de görmedim aynı zamanda. Nasıl oluyor bu?
Bir daha söyle.
Nehir'e bir kişinin geldiğini gördüm. Ama bir kişi aslında gelmedi yani. Yani konuştuğuna göre onu polis tutmuş.
Renk sağda gözükmüyor mu?
Anladın mı Redkit?
Ha, anladım.
Hmm,
Anladım.
Ben anlamadım.
anladım. Tamam yazdık kenara.
Ben de
Hmm.
Okey.
Nehir Halo'ya baksa güzel olurdu o zaman. İyi denk gelir.
Halıyı polis mi tutmuş?
Hmm.
Evet.
Halo'yu polis tutmuş ama Halo nehire gitmiş.
Ben nasıl nereye gidiyorum lan?
Tamam burada Halo deli, Halo Suspect'e kalmıyor ki ben deliye kalıyorum. Nehir sonuçta ölmemiş.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Beni tutan
Ya da Halo'yu polis tutmadı. Özgür.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Tuzakçı, ben tuzağa bastım ya Craft'ta. Tuzakçı bana bir tuzak atabilir mi? Zaten atlayacağız büyük ihtimalle.
Evet atlayacağız görünüyor. Tek kill çıkmış.
Ha? Beni koruyabilirler mi sadece?
O da yeşil zaten. Okey. Tuzakçı kendi bilir, keyfi bilir. Var mı konuşmak isteyen, söze girmek isteyen? Yok galiba atlayabiliriz o zaman.
Ben Özgür'ü koruyabilirim. Tuzakçı da beni korursa. Özgür ölmez, ben de ölmem. Nasıl?
Sen şimdi deli deli şey yapma.
Ama ya deli değilsem? Ben bilmiyorum deli olmadığımı.
Yani Halo'yu polis tuttu. Tuzağa basan biri var. O Özgür bastı tuzağa. Yani polis ve tuzakçı tutulan veya tuzağa basan yine hain olabilir. Özgür.
Bu arada istiyorsan söyleyeyim. Hatta söyleyeyim, beni korusunlar bir zahmet. Kimdi Kaos'a bakan? Nehir miydi?
Ne?
Hı hı.
Ha.
Tamam sen de mi istiyorsun?
Ben Nehir'in deli olup olmadığını anlamak için Kaos'a bakabilirim. Ya da Haluda'yı da Suspect ya da Haluda'ya bakabilirim. Size bıraktım kararı.
Şöyle yapalım. İstiyorsan bana gel. Ben kırmızı çıkarsam %100 suçlanmış oluyorum.
Halo dayıya gitme.
Ya da nehre git.
Kaos'a gitmen daha mantıklı ya.
Aynen bana gelebilirsin.
Ya şimdi suçlandıysa o da yanlış görecek.
Bana göre de bana göre de Haluda'ya gitmem.
Nehir'e git diyeceğim, bu sefer Nehir'i suçlayacaklar.
Evet ama
Bence Haluda'ya gideyim.
ya kim ektiğini söyleme ya. Rastgele birine git.
Söyleme söyleme.
Öyle yapacağım.
Çünkü kimi dersek suçlayacaklar eğer suçlayıcı varsa ya da temizleyecekler.
Aynen.
Abi sıkıntı yok, gelebilirsin de bence yaptığın yanlış.
Yok, gelmeyeceğim. Başka birine gideceğim.
Sen doğaçlama.
Tamam.
Hep beraber bir atlaya basalım. Bekleme sunayım.
Ben Özgür'ü koruyacağım bak beyit atmıyorum. Unutmayın bunu. Sürem yetmedi gece söylemek zorunda kaldım.
İşte bunu söylememen gerekiyor.
Kanka space basıyordum da görmedi galiba. Evet.
Ne istiyorsunuz benden be?
Ben
Bir saniye ölüleri bir analım.
İki kill çıktı değil mi? Bakalım dur.
Hayır.
Bilinmeyen.
Hmm.
Hmm. Abi,
Bu da mı bilinmiyor?
Oy.
Kaç bilinmeyen ya?
Ben hızlıca rol claim vereceğim.
Süremiz bitsin. Süremiz bitsin. Önce hırsız varsa ona söz verelim başka. Bekleyin. Var mı hırsız? Sadık.
Hırsız yok da Red Kit, sen bu el kendini kanıtlayabilir misin?
Şu anda mı?
Evet.
Kanıtlarım.
Tamam, ne yaptın peki?
Nehir evden çıkmadı.
Tamam.
Red Kit.
Evet.
Sen deli olabilir misin?
Olamam çünkü evden çıkmadı. Tuttum. Şey yani tutamadım daha doğrusu.
Halodayı İlker ben tuttum. Bu gece de Nehir'i ben ev tutmaya gittim. Ben Nehir'i tuttum.
Ben çıkmadım bu arada kanka, sen deli olabilirsin.
Nehir çıkmamış yani.
Tamam deli olabilirim.
Vers.
Peki Halı'ya söyledi mi tutulduğunu?
Havadayı tutuldum dedi.
O zaman burada HS deli olamaz bir kere.
Vers. Bir dakika versin dinleyek.
Başkanım, Rol claim alırız muhtemelen.
Kanka belki kırmızıdır ve bana oynuyorlardır.
Dur.
Tamam, bir dakika konuşalım.
Böyle bir ihtimal de var.
Ben şimdi kendime bir dakika.
Bak iki kill
Bir
Bir dakika
çıkmış.
dakika yine.
Ben seni
Bana söz
arkadaşlar, Vers konuşuyor.
tut.
Bir
verildi de.
Bir dakika.
dakika.
Bana söz verildi de ben bir konuşayım abi.
Bir diyalog atmayın.
Ben şimdi Özgür'ü koruyacağım diye bir delikanlıca tutum sergiledim de bilinmeyen öldü. Bak şimdi Özgür'ü SK kesti. Ben tuzakçıyım. İlk el ateş nehri attım. Biri bastı. Tuzağa basan kişi söylemedi. Burada ben ateş nehri öldürmeye gittiklerini tahmin ettim. Sallamasyon bir info attım ortaya, tamam mı? İkinci el Özgür'ü attım. Kimse tuzağa basmadı. Burada gittim diyen var mı aranızda? Yok.
Yok galiba.
Bak demek ki SK kesmiş Özgür'ü. Diğerini bilmiyorum ama bir tane SK'mız var yani.
Tamam. Şimdi ben Kaos'a konuşsun sonra bir şey konuşmak istiyorum.
burada Nehir direkt haine kalıyor değil mi? Çünkü Hena deli değil ve tutum söylüyor.
Evet.
Evet.
Böyle durumda
Şöyle ama.
Kanka ben neye hain kalıyorum?
Bak.
Hena'nın kırmızı polis olmadığı garanti mi?
Bir saniye Sadık.
Nehir.
olabilir. Bilemeyiz.
Konuşabilir miyim?
Ha Hena evet.
Red Kit.
Evet Hena.
Nehir bugün iki kill çıkmış ve ben seni tutmaya gelmişim. Ben nasıl hain oluyorum?
Tamam.
Bilinmiyor.
Tamam kanka da ikisi de bilinmeyen çıkmış ama.
Tamam, belki temizlikçi olabilir.
Hani şey normal katil değil yani. Ben nereden bileceğim, bana şu an suç atıyorsun yani.
Belki temizlikçi olabilir.
O Red Kit.
Şimdi ortaya fikirleşmemiz lazım Sadık.
Red Kit. Bir saniye. Senin önce bir rol claim alman gerekiyor. Yani burada şu an boş yere konuşuyoruz. Mesela Nehir'in rolü ne ve neden evden çıkmadı 2 gündür?
Nehir ispiyoncu.
Ben
Doğru mu?
Ha, İspiyoncu mu?
ispiyonladım ya kanka.
İspiyonladı mı? Tamam.
İlker.
HS ama Haloda'yı tutmadı mı İlkel? Onu kaçırdım ben.
Tuttu. Ama ilk kill çıkmadı.
Tamam. Nehir burada neyse. Hain diyelim. Sorun değil. Vers tuzakçı olduğunu iddia ediyor. Tuzağına basan yok. Rakos ne yaptı peki?
Ben de Verze tuzak koydum.
Tamam. Kimse bastı mı?
Verze tuzak koydum.
Hasan yok galiba.
Kimse bastı mı? Basan yok. İlkel peki ne yaptın?
Krafa koydu galiba o.
Rakos burada mısın?
Aynen Özgür Craft'ta tuzağa basmış.
Ha, tamam. Yok. Krafa koymamıştır bence. Bir konuşsun da. Konuşmuyor sanırım.
Kanka yani başkası.
Rakos burada mısın? Alo. Sesim gelmiyor mu? Ben oy veririm bu arada ya.
Geliyor da ne oldu, düştü mü?
Yani
Chams'ın konuşsun. Chams'ın sen ne yapıyorsun?
Ben evden çıkmıyorum ki. Provokatörüm. Yani bir işe yaramıyor şahsen şu anlık rolüm. Yani şüpheli biri olursa
Tamam. İsimsiz pembe. Vakit kısıtlı olduğu için hızlı geçiyorum. İsimsiz pembe.
koy pembe. Abi niye kimse konuşmuyor bu? Nasıl olacak?
Yani Mudonis burada mısın?
Buradayım abi.
Tamam.
Ne yaptın sen?
Infon ne?
Abi ben evde duruyorum. Kullanılacak bir rol değil. İki kere
Herkes evdeyim diyor.
şüpheli biri varsa provoke edeyim.
Şimdi benim ilk söylediğim bir şey vardı. Onu hatırlamanızı istiyorum. Polis veya tutulan, tuzakçı veya basan hain olabilir demiştim. İlk el hainler kiralamadı zaten. Hena tutmuş olabilir ama bu onu temize çıkarmaz. Nehir'e ben gittim evden çıkmadı. Hena gitti tuttum diyor.
Ben de Red Kit sana güvenmiyorum ben.
Aklınızda bulunsun.
Gördün mü?
Red Kit deli çalmış.
Diyor, ben özet geçeyim.
Neyse bakalım.
Aynen.
Muhtemelen bu gece ölürüm.
İşte ya.
Hmm, güzel oldu bu.
Aynen ver.
Vers.
Kaos öldü.
Bir dakika abi. Beni tutan
Ölüleri alalım süre bitsin. Bekleyin. Ölüleri alalım süre bitsin.
Tamam.
Abi yine bilinmeyen.
Tamam. Burada güzel oldu benim şey olmam.
Versen
Böyle.
Yine.
SK'sın bence.
Yok kanka, doğrulayacağım şimdi bunu, iyi
Tamam.
Bir tane kill infomuz yok ya.
oldu. Bir dakika, bir dakika. Beni tutan hangi?
Vers. Şöyle yapalım mı?
Ben.
Sadık'tan başlayalım. Sıradan gidelim hep beraber.
R-
Tamam. Ben söyleyeyim. Red Kit 1, Ateş Nehir ikinci hainimiz. Ben söyleyeyim. Ben tuzakçıydım. İlk el craft'a attım. Biri basmıştı. Hatırla. Özgür basmıştı.
Özgür. Aynen.
İkinci el HS attım. Büyük ihtimalle Red Kit bastı. Söylemedi. Nehir'i tuttuğunu söyledi. Üçüncü elde tekrar HS attım. HS'ye güvendim. Kimse basmadı. HS sen bugün verzi mi tuttun?
Evet, ben Verz'i tuttum.
Evet doğru, beni tuttu.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Burada Champson SK, diğerleri hain.
PS deli değil burada.
Devam edebilirsiniz.
Ben provokatörüm oğlum. Ben hiçbir şey yapmadım yani evden çıktığım yok.
Sıradan gidelim yine.
Ben neye göre haine kaldım ben onu anlamadım.
Ben devam edeyim. Ben bu gece HS'ye gittim.
Yani konuşmuyorum diye hain diye suçlamak bilemiyorum.
Şöyle sıradan gideceğiz dedik. Sıradan gidelim. Ondan sonra konuşalım hepsini, süre geçmesin. Zamanımız kısıtlı. HS'ye gittim, evden çıkmadı. %50 ihtimalle tutamadım yani.
Hayır sen gidemezsin Red Kit. Ben tuzak attım. Benim tuzağım doğrulanmış.
Ben gittim, sen tuzak atmamışsın gibi geldi bana. Yine de sen bilirsin.
Yok doğulaşma var burada.
İsterseniz nehirden devam edelim.
Bir dakika Sadık, sen bana şimdi vermişsindir.
Bana neyi veriyorsunuz? Bir dakika ben onu anlamadım.
Çünkü
Ben verdim.
Bana neye göre
tamam bir dakika Nehir.
Bir
veriyorsunuz?
Nehir bir dakika.
dakika, oy vermeyin.
Nehir
Bir dakika.
Vaktimiz var arkadaşlar.
zaten hain ya. Dur Nehir'e bir açıklama yapacağım. Bak Nehir. HS diyor ki bir önceki el seni tuttuğunu söylüyor. Sen ispiyoncuysan seni tutamaz. Bu elde beni tutuyor. Ben kendimi biliyorum. HS kendini biliyor. E beni tuttu deli değil.
Tamam da
Sen her türlü kırmızısın, anladın mı? Ben sana oy veririm burada.
tamam da kanka ben şunu diyorum. Ben şunu diyorum. Siz şunu anlamıyorsunuz. Kırmızı polis olup rol da kullanıyor olabilir diyorum. Ben diyorum ki buradaki çıkan katillerin hepsi bilinmeyen. Bak şu anda normal şey katil yok. Neydi onu? Katil kili yok. Hepsi bilinmeyen. Bak suçlamış olabilirler ki büyük ihtimalle beni suçladılar zaten. O garanti yani. İkinci olarak da şu var. Ya SK alıyor çünkü 3 yani şu an maviler kim bilinmiyor. 3 tane mavi var. SK'lar alıyor zaten. Bir SK garanti var.
İki mavi var.
Diğerleri temizlikçi ya da şey desek beni suçluyor da olabilir.
Biri bendim.
ES'ye güvenemezsiniz yani. Rol kullanmış da olabilir. Ben onu demeye çalışıyorum. Beni direkt asmayın derken.
Ben de şunu düşünüyorum işte. Nehir'le aynı şey. İlk el kil çıkmadı, hain kili. Temizlikçi temizlediğini düşünün. Senaryo olarak söylüyorum. İkinci el Hena Nehir'i tuttum diyor.
Peki Red Kit bir şey söylemek istiyorum.
Bir bitireyim hemen, hemen bitireyim.
Hena'nın doğusu kim burada o zaman Sadık?
Bak hemen bitireyim.
Tamam bir dakika Red Kit bitirsin.
Bak şimdi bir tane SK olduğunu düşünün, tamam mı? Temizlikçi temizledi. HS kesti. Senaryo olarak söylüyorum, doğru olmak zorunda değil. Üçüncü elde temizlikçi temizlediğini kesti. HS verzi tuttu. Rol RP yaptı Sadık. Senaryo olarak söylüyorum.
Tamam. Ben geleyim mi? Ben konuşayım mı şimdi?
Sağlık üzerinde
Şimdi çok hızlı konuşacağım. Tamam. Hemen, bak çok hızlı konuşacağım. Hemen size olayı çözeceğim. İlk el Halo'ya tutulduğunu söylüyor. Ortada başka polis yok HS dışında. İkinci el Nehir'i tuttu. Üçüncü el Verz'i tuttu. Verz doğruluyor. Halo'yu doğruluyor. Onun dışında ben söylüyorum. İlk el ben Craft'a tuzak atıyorum. Özgür oturuyor. İkinci el ben Hena'ya tuzak atıyorum. Büyük ihtimalle Red Kit oturuyor bu durumda. Çünkü kimse söylemedi. Ve bu el ben tekrar Hena'ya tuzak atıyorum. Tamam bak ilk el Özgür benim tuzağıma oturmuş. Ve bu el Red Kit diyor ki ben HS'ye gittim tuzağa oturmadım. Red Kit sen burada da yakalandın. Burada da yalan çıktı.
Bir şey sorabilir miyim? Tuzakçı aynı eve iki gece boyunca tuzak atabiliyor mu?
evet
Atamıyor diye biliyorum.
Atamıyor tabii.
gidebiliyor.
Tutabiliyor
Ve Red Kit
Evet.
da bak
burada Nehir'le siz birbirinizi doğulaşıyorsunuz. Birbirinizi sadece savunuyorsunuz.
tamam bir dakika bak.
Hayır bak ben bu arada şeyde söyleyeyim.
Ben HS'yi safe'liyorum.
Ben Red'i savunmuyorum. Ben kendimi savunuyorum. Çünkü şu anda katil kili yok.
Nehir ben kendimi safe'ledim. Ölenlerin hepsi bilinmeyen doğru düzgün rol çıkmamış tamam mı? Biz mavilerin gidip gitmediğini bilmiyoruz tamam mı? Ben artık safe'lendim. Rol kullanmıyorum. Hain olarak rol kullanmıyorum. Burada sen haine
Champson.
Ama nasıl safe'leniyorsun?
kalıyorsun her türlü.
Hainler kilanmadı ki.
Ki ilk el bu arada ilk elde zaten katil kilidi yok ayrıca yani.
Evet yok. Ve ben bu el Hena'ya gittim tuzağa basmadım.
Benim demeye çalıştığım şey o kanka yok yani.
Red Kit hainsin.
Hiç ilk el sadece SK katili var. Çünkü temizlikçi var büyük ihtimalle ya da suçlayıcı var. Bilmiyorum, ikisinden biri var garanti olarak. Ve şu an benim üzerime oynanıyor. Ki aslında da göreceksiniz suçlandım büyük ihtimalle. Kırmızı çıkacak yani.
Tamam. Champson Red Kit'i provoke et tamam mı?
Tamamdır.
Tamam.
Yani.
Ben basit bu kadar.
Bu ses nereden geliyor?
Hmm.
Tamam güzel.
Bir saniye.
Bekle hemen bekle.
Ben müsaadenizle başkanlık buff'ını kullanıp ilk konuşmak istiyorum.
Tamam bir dakika süre bitsin. Bakalım provoke var mı?
Hı, var var.
Galiba hain yok ya. Sadece SK kaldı. Bilmiyorum hain de olabilir.
Dur bakacağız bekle bir saniye.
Şimdi ben provoke edeyim.
Tamam.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu el tuzağa basan var mı?
Yok.
Yok. Tutulan var mı?
Ena ne yaptın?
Ben Red Kit'i tutmaya gittim, tutamadım.
Tamam SK zaten
Tutamaz.
PK.
koyu verdim.
Hayır polisim ya.
Sadık sen bugün ne yaptın?
Red Kit dönmez artık, dönmez.
Efendim?
Tamam bir dakika.
Şimdi sadece bir seri katil mi kaldı?
Ben oyunun bitip bitmediğini tam olarak algılayamadım da Sadık sen bu el ne yaptın?
Çok güzel algıyı dağıttılar versin.
Ben SK'yim kanka da.
Hayır bu el ne yaptın diyorum. Kime tuzak attın?
Ha, Champs'ını attım.
Ha. Ben HS'ye attım biri bastı gözüküyor. Deliyim galiba.
Sen delisin ya. Yani HS seni tutmadıysa ben sana direkt SK damgasını koyacaktım zaten.
Evet büyük. Ya tuttu. Tuttu. Tuttu da kanka hani deliye çıkıyorum.
Yani ya oyun bitti zaten ya.
Yani onu anlamaya çalıştım da.
Bitti bitti.
Neymişim ben? Deliymişim kanka.
Delisin sen.